Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsun'a çıktık. Anıtkabir'e geldik.
Ankara'ya geldik ve Anıtkabir'i ziyaret ediyoruz şu an. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar, bu askerler nasıl
Birazdan nöbet değişimi olacakmış. Denk gelirsek onu da çekeriz. Şöyle gösterelim tatlım. Bayrak direğini.
Bak galiba içine girmek yasak.
Yok yok, yasak değil. Yasak mıymış?
İşte kapalı ya.
Şöyle bakalım. Gel şöyle bir gezelim. Oraya girmek yasak mı ki? Bir bakalım. Şu an bir tadilat çalışması da var.
Hiç korona kalmamış.
Korona kalmamış. Tamam. Şimdi İstiklal Marşı'na denk geldik. Biz de İstiklal Marşı söyleyeceğiz. Gel.
Evet.
Evet, bu kadar. Bu seremoni.
Anne içerisine girelim.
Evet tatlım, şimdi nöbet değişimi mi olacak? Bir şey olacak herhalde ama. Evet, Aslanlı Yol ileride. Gel tatlım. Nilsena, oraya doğru gidelim, bir Aslanlı Yol'a bakalım. Evet arkadaşlar, biz bir futbol takımının Anıtkabir'i ziyaretine denk geldik. Onu da çekiyoruz. Onlar çıkınca biz gireceğiz Anıtkabir'e. Biz gireceğiz. Görevliler de uyarıyor. Siz havuz tarafında bekleyin falan diyorlar bütün misafirlere. Şöyle bakalım. Galatasaray Futbol Kulübü Anıtkabir'i ziyarete gelmiş. Biz de ona denk geldik. Nilsen Hacım.
Ben de diyorum niye?
Aslında Beşiktaş'ın Anıtkabir'i ziyaretine denk gelsek iyiydi, değil mi?
Evet.
<laughs> Olsun. Galatasaray'a denk geldik. Galatasaray Futbol Kulübü Anıtkabir'i ziyarete gelmiş. Evet, heyet şu an dağılıyor. Bir fotoğraf falan çektirdiler.
Ben gidilebiliyorsa gidelim mi?
Evet, genelde Galatasaraylılar var zaten. Şöyle formaları görüyorsunuz. Birazdan bize kalacak Anıtkabir. Evet arkadaşlar, Aslanlı Yol'a geldik. Nilsenacığım, burası Aslanlı Yol. Şöyle gösterelim. Şimdi
Ne önemi varmış da Aslanlı Yol yapmışlar?
Şimdi yengen anlatacak bize onu. Yengesi. Evet.
Bak yürümeye çalışıyorum. Böyle yere bakmak oluyorsun aralara denk gelmemek için. Onun da sebebi ataya doğru yürürken başka hiçbir şey düşünmemen, yere bakman. Bu yüzden böyle yapmışlar.
Evet.
Çimenliği koymuşlar.
Şöyle.
Aslan da hem lideri temsil ediyor, hem de gücü temsil ediyor. Herhalde o yüzden aslan.
<laughs> Şapka uçtu. <laughs> Evet, aslanları şöyle gösterelim. Aslanlı Yol burası.
Bayağı uzun geliyor.
Evet, Anıtkabir'in ilk etabını burada bitiriyoruz tatlım. Şimdi anıt mezara gireceğiz içeri. Atatürk'ün kabrinin olduğu yere gireceğiz. Oradan da çekim yapacağız. Görüşürüz arkadaşlar.
Gel hadi.
Nilsena. Bay bay.